Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung Galaxy A yirmi beşi inceliyoruz. A yirmi beş e, ekran boyutu altı buçuk inç ekranı var. Dahil yapılması yüz yirmi sekiz, bellek RAM altı gigabayt RAM'i var. Hızlı şarj desteği var. beş bin amper bataryası var telefonumuzun. Tasarım bu şekilde. Arka üç kamera, bir flaşımız var. Ekranımız yüz yirmi hertz. E, G P U frekansı iki buçuk G Hz. G P U çekirdeği sekiz çekirdek bir işlemcimiz var. E, üç milimetre jack girişimiz var. U S B C girişimiz var. Hoparlörümüz burada. Parmak izi okuyucusu burada arkadaşlar. Yan tarafta, hemen açalım. Açıldı gördüğünüz gibi. Ekranımız bu şekil. Ayarlardan hemen size gösterebilirim. Ekran. Ee, gördüğünüz gibi yüz yirmi hertz. Böyle yüz yirmi hertz ekran, altmış hertz ekran var. İki ekranımız var. Super AMOLED ekran kullanıyor. bin seksen iki bin üç yüz kırk Full H D piksel ekranımız var. Piksel yoğun üç yüz doksan, üç yüz doksan altı. Ekranı on dokuz nokta beş nokta dokuz. Ee, beş bin amper bataryası var dediğim gibi. yirmi beş wattlık hızlı şarj özelliğimiz var. Kamera çözünürlüğü elli megapiksel kameramız var. Ee, f bir sekiz diyafram açılığında dört K otuz F P S video çekebiliyor. altmış dört bit işlemci mimarisi var. Ana işlemci G P U'su iki X iki dört A R M Cortex A yetmiş sekiz işlemcisini kullanıyor. Bir de yardım işlemcisi var. altı X iki sıfır Y A R M Cortex A elli beş kullanıyor. Yonga seti chipset e, Samsung Exynos bin, bin iki yüz seksen. Ee, hafıza kart desteğimiz var. İkinci kameramız sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram açığında. Üçüncü kameramız iki megapiksel makro çekim yapabiliyor. Ön kameramız on üç megapiksel. Ön kameramız on üç megapiksel. Ee, bin seksen Full H D video çekebiliyor. otuz F P S f iki nokta iki. Çerçevesi, kasası plastik olduğu için kılıfla kullanmanızı tavsiye ederim. Kılıfla kullanın büyük ihtimalle. Çizilmesin, kırılmasın. Ee, Android on dört kullanıyor. Android on dört kullanıyor. Samsung One altı altı sıfır var. Wi-Fi beş özelliği var. N F C özelliği var. Bluetooth versiyonu beş nokta üç. Stereo çift hoparlörü var. Ee, başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz de yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay.